Hadisteki ihtilaf ise müsbet ihtilaftır. Yani ne demek müsbet ihtilaf? Yani her biri taraflar arasında, ihtilaf yapanlar arasının, cemaati arasındaki fertlerin her biri veya cemaat olarak her bir cemaat olan taraflar kendi mesleğinin tamir ve revacına sahi eder. Kendi mesleğinin güzelliklerinin bilinmesinde çalışır. Başkasının, yani diğer İslami şeriat dairesinde yanlışa düşmemiş, esasları muhafaza eden ve fakat teferruat sayılan meselelerde farklı düşüncelere sahip olan diğer cemaatlerin tahrip ve iptalına değil. Şimdi niçin bunu böyle aradan bir cümle koydum? Diğer taraf dendiği zaman İslam dairesi bu. İslam dairesindeki cemaatlerdir veya şahıslardır. İslam dairesinde kalabilmek için şeriatın hepimizce mutlaka bilinen ya da bilinmesi mutlaka gerekli olan şu ki İslam'ın temel yapısı, ana yapısını teşkil eden ve değiştirilmesi ve tevili imkansız bulunan esaslar, hükümler kıyamete kadar değişmez, onda ihtilaf olmaz. O esaslardan birisini kabul etmeyen dinden çıkar. Bazı da biraz daha usulü noktadan, yani bir rey sahibi kişi olarak reyine bir durum ortaya koymuşsa, fakat bu icma'a giriyor bunlar. İcma'a giren bir meselede yan çizdiği zaman ehli bid'a oluyor. Yani ehli sünnet-i cemaattan olmuyor. Onun için burada başkasının tahrif ve iptaline değil dendiği zaman bu kayıtları bileceğiz. Bu mutlaka ortak hüküm. Hepimizin kabul etmesi zaruri olan hakikat çizgisi çerçevesidir. Yani İslam'ın inkarından dinden çıkış neticesini doğuran esaslarını kabul etme mecburiyeti var. Mesela Kur'an zaruriyat-i diniyedendir. Yani dinde kabul edilmesi mecburi olan hükümleri içinde taşıyan bir kitaptır. Bu manada. Zaruriyatta ihtilaf olamaz. Oldu muydu eden dinden çıkar. Halbuki müfessirlerce, Kur'an'ı tefsir eden, açıklayan alimlerce verilen ayrı ayrı manaların pek çok akvali müfessirin tabir ettikleri ayrı ayrı farklı reyler var. Bütün bunların bir kısmı birbirine muhaliftir. O halde oluyormuş demek. Koskoca müfessirler böyle yapınca niye doğru olmasın ki ihtilaf? Cevap: Kur'an'ın her bir kelamı üç kaziyeyi müştemildir. Bu Allah'ın kelamıdır diye diyeceğiz.
Bu ayet Allah'ın gönderdiği ayettir ve sabittir. Ve Kur'an'dan geçmiştir. İcma'a girmiştir. Binaenaleyh bunda hiçbir tereddüt olamaz. Nerede? Bu cümle Allah'ın cümlesidir sözünde. Bu ayet Allah'ın gönderdiği ayettir. Acabası yok. Bu bir. Kaziyeden birincisi bu. İkincisi, Allah'ça murad olan mana haktır. Yani bu ayette Allah neler murad ediyor, ne manaları o ayette bulunduruyorsa bütün bunlar haktır. Bu gıyabi bir itikat. Biz bunu bilmiyoruz ama gıyaben böyle inanırız. Elbette ki Allah o ayette neyi murad ediyorsa haktır. Allah murad ettiği şeyler hak olmaması düşünülür mü? Üçüncüsü, manayı murad budur. Bak insan düşüncesinden, yani Kur'an'ın manasını açıklama yönü itibariyle, usulü tefsir itibariyle, kaidelerine uygun olarak müfessirler bu ayetten bu mana murattır. Ötekisi yok bu da murattır, diğeri o değil bu murattır diye olan pek çok tefsir ehlinin farklı reyleri var. Ama bir ve ikinci maddelerde ittifakları vardır. Eğer Kur'an'ın o kelamı, ele alınan herhangi bir kelam, yani ayet, başka bir mana ihtimali olmayan muhkemattan olursa veya Kur'an'ın başka bir yerinde beyan edilmiş ise, mücmeldir ama başka bir yerde muhkem olarak açıklanmış ise aynı o mesele, <clears throat> birinci ve ikinci kaziyeleri aynen kabul etmek lazımdır ve inkarları da küfürdür. Dinden çıkar kişi. Muhkemat. Şimdi ayetin muhkematı tespit cihetiyle bizler ehil miyiz? Hayır. Ne yaparız? Koskoca İslam dünyası bu işleri yazmış bitirmiş ya. Yeni baştan dini ortaya koyacak halimiz, takatımız da yok, halimiz de yok. Demek ki muhkemat bir ayet, açık bir ayet, inkar edilmesi halinde insan dinden çıkar. O zaman bu zaruriyatta ihtilaf olamaz. Oldu. Bilerekse gitti gürültüye, bilmeyerekse bilmiyor. Gene gider gürültüye ama İslam cemiyeti ve dünyasında. Neyse orada bazı kaviller belki mevzu edilecektir. Asrımızda öyle garip bir hal ki, benim gibi elifbayı zor okuyor, mahreçlerini bilmiyor, ahkam kesiyor. Ahir zaman fitnesinin hadise bildirilen hususiyetlerindendir. Ahir zamanda çokları müçtehitmiş gibi ahkam keseceklerdir. Arzularına göre, din namına. Bu nedir? Ahir zaman fitnesidir. Onun için çok kimseler tercümelere başvururlar. Çünkü orada istediği gibi bir manada ayeti ele alacak. Demiyor bu ayeti ulema İslam, imamlar ne dediler? Muhkemat mı dediler? Yoksa müteşabih mi dediler? Müşkil mi dediler? Bakmıyor ona. Tercümede ne varsa yürüyor. Bu çok büyük bir tehlikedir. Din tehlikesidir, vardır. Böyle şeylere biz karışmayacağız. Yani böyle şeylere girmeyeceğiz. Demek ki müsbet ihtilaf neymiş? Her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına sahi eder. Başkasının tahrif ve iptaline değil. Peki İslam büyükleri, imamlar bazılarını yerden yere batırmışlar. Onlar da Kur'an, iman, İslam diyorlardı.
Hatta kılıçtan geçirmişler. Bak şimdi böyle fikren, sözle. Burada sesini çıkartma, ona dokunma, sen kendi mesleğinin iyiliğini söyle diye olan hüküm, şeriat dairesinde olan söz, fikir veya meslek yapısı için söylenir. Yoksa İslam namına İslam'ı tahrip edenlere karşı susanlar şeytandır denilmiştir. Dilsiz şeytan diye söylenmektedir. O zaman bu kadar İslam büyüklerinin yazdıkları pek çok böyle İslam'ı koruyan müdafanameleri ve kitapları ile İslam dünyasının yıldızları gibi olan o imamlar İslam'a zıt bir yolda mı yürümüşlerdir diyeceğiz. Bu yeni köyde eski adet yahut eski köyde yeni adet. Nereden çıkmış bu mantıksızlık mantığı?